E, san, buradaki iki tane maden, e, Sandras'ın tepesindeki Etikrom'a ait madenin devamında iki ruhsat daha Menteşe'ye kadar iniyor. Bu bir e, cevherin zonu ile ilgili. Eğer biz her bulduğumuz madeni kazarsak şu anda Muğla'da yüzde altmış yetmiş oranında toprağın sıyrılıp götürülmesi, üstündeki ağacın gitmesi demek. Ee, eğer bir planlama yoksa, geçmişteki Devlet Planlama Teşkilatı'nın yaptığı gibi maden bize lazımsa çıkaralım şeklinde değilse, maden bir ticaret unsuruysa, ormanı da ticaret unsuru olarak gören insanlar şu anda siyaseten aslında ne kurdu, ne kuşu, ne de bizi düşünüyorlar. En büyük handikapımız budur. Ve de bilimsel değildir. O yüzden de şu anda burada yaptığımız şey çok değerli. Çünkü vatandaş vatanına sahip çıkıyor. Daha doğrusu dünyalılar dünyaya sahip çıkıyor da diyebiliriz.